AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğurtlu semizotu salatası yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Karıştırma kabına 1 su bardağı kadar yoğurt, 3 yemek kaşığı kadar labne peynir, yeteri kadar tuz ve 2 diş de rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Ardından bir bağ kadar ayıklayıp yıkadığım semizotunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağının içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip eritiyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekliyorum ve salatamla buluşturuyorum. Sosu sadece tereyağıyla hazırlarsanız eğer yoğurdun üzerinde tereyağlarının donduğunu görürsünüz ama bu şekilde kesinlikle donma olmaz. Ve salatamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Umarım yepyeni tariflerde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.